Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pes iki bin on üçün iki bin yirmi dört yaz sezonunun arkadaşlar transfer yamasını indireceğiz. İlk öncelikle burada gördüğünüz gibi belgeler dosyasındaki, hemen başlıyorum tabi olaya. Belge, belgeler dosyasındaki şurada belgeler dosyası var. Buradaki Konami işaretini buradakine direkt kopyalıyoruz arkadaşlar. Hemen hızlıca bir şekilde. Yükleniyor gördüğünüz gibi. Yüklendikten sonra hemen sekmeyi kapatıyoruz. Hedefteki dosyaları değiştir diyoruz. Birazcık uzun sürebilir. Hemen hızlı bir şekilde arkadaşlar attık. Burası tamamdır. Yani bu dosya tamamdır. Image dosyasına hemen pes iki bin on üçün dosya konumunu açıyoruz arkadaşlar. Buradan image dosyasını açıyoruz. Buradaki image dosyasını direkt atıyoruz arkadaşlar. Bu, bu, iş, bu işlem birazcık uzun sürebilir. Uzun sürdüğü için de birazcık bekliyoruz, sabır. Hızlı bir şekilde arkadaşlar hedefteki dosyaları değiştir diyoruz. Devam diyoruz. Kapatıyoruz. Image dosyası tamamdır. Bu da tamamdır. Şimdi KitServe. KitServe'deki dosyaları açıyoruz arkadaşlar. Buradaki KitServe dosyasını direkt dosya kurulum içine atıyoruz arkadaşlar. Burada da tabi uzun süre bir e, bekleme aşamamız var. Bunu bekle, bekledikten sonra oyunumuz. Buradan direkt arkadaşlar devam diyoruz. Bekliyoruz biraz daha. Bekledikten sonra açıldı. Buradan hemen KitServe'ye girip buradan menajer tarafına arkadaşlar yönetici olarak çalıştır diyoruz. Evet diyoruz. Buradan pes iki bin on üç Exe'yi seçip atak, atak diyoruz. Tamam diyoruz. Atak diyoruz. Tamam diyoruz. Bir daha atak diyoruz. Tamam diyoruz. Atak diyoruz. Tamam. Success yazısını gördükten sonra arkadaşlar oyunumuz yüklenmiştir. Buradan direkt oyunumuza pes iki bin on üç klasörüne yönetici olarak çalıştır diyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyunumuza giriş yapıyoruz. Oyunumuza giriş yaptıktan sonra Gördüğünüz gibi Konami PES on üç açılıyor arkadaşlar. Her türlü oyunumuz oynamış. Şu an hani, e, oyundaki seslerden dolayı telif yiyebilirim. O yüzden sesleri açmadım. Şu an mesela Galatasaray Fenerbahçe maçı oynayacağım. Ga-, Fenerbahçe'yi seçtim. Alt taraftan da Galatasaray'ı seçtim. Seçtiğimden dolayı da bakın gördüğünüz gibi Şükrü Saraçoğlu. Evet, maç başlıyor. Birazcık görüntü kalitesi kötü olabilir arkadaşlar çektiğim programdan dolayı. Serdar Aziz. Gördüğünüz gibi İrfan Can Kahveci. Gomis. Muslera'yı yanlış yere almışız. Tabi birazcık ayarlamamız lazım arkadaşlar onu. Gayet iyi bir, e, şeydir arkadaşlar, yamadır. Tavsiye ederim. İndirmenizi, indirme linklerini de aşağıya koyacağım. Hani kanalıma abone olmak isterseniz de abone olun. Kanal şey videomu da beğenin. Öne çıksın ki herkes indirebilsin arkadaşlar. Yoksa bunlar çoğu şeyler ücretsiz arkadaşlar. Şey ücretli pardon.